Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim, Ra. Tilke ayatul kitab. Bunlar kitabın ayetleridir. Bu zikrettiğimiz harfler hangi harflerdir? Manası nedir?
Cenab-ı Hak'la Peygamber arasındaki şifredir.
Manası Allah bilir. Allah'ın bildirdiği peygamberi bilir. Onun arasındaki bir şifredir. Üstadımız İşaratül İcaz'da bu manaları zikrederken ben Kur'an'ın ayetlerini şu gördüğünüz harflerle nazmettim. Değil mi? İcazını. Haydi meydan sizin. Aynı harfleri alın, değil mi? Kur'an gibi bir kitap getirin. Velev ki asılsız hikayelerden olsun, batıl kıssalardan olsun. Kur'an onlara meydan okuyor. 8 mertebede meydan okuyor. Mesele eğer harfteyse, aha harfler. Elif, Lam, Mim, Ra. Al sen de yap. Cenab-ı Hak kardeşler kelamında, sanatında yani yaptığı işin taklidi mümkün değil. Allah ağaçtan ne yapıyor? Elma yapıyor kardeşlerim. Armut yapıyor. Biz ağaçtan ne yapıyoruz? Aa, tahta masa yapıyorsun, sandalye yapıyorsun. Bu kadar. Cenab-ı Hak aynı harfleri kullanarak, değil mi? Kur'an gibi bir kitap getiriyor. Misli, benzeri yazılması mümkün değil. Sanki bu ayetler diyor üstadımız, o muarazaya bir davettir. Alın bu harflerle hadi siz de Kur'an'ın bir benzerini yapın. وَالَّذ۪ي اُنْزِلَ اِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ الْحَقِّ. Sana Rabbinden indirilmiş olan Kur'an, bu Kur'an haktır. Hakkın ta kendisidir. وَلَاكِنَّ اَكْسَرَ النَّاسِ لَا يُؤْمِنُونَ. Lakin insanların çoğu iman etmezler. O çokluk sizi kandırmasın kardeşler. Rabbimiz zaten haber veriyor. Çoğu iman etmezler. Allahu'llezî, o Allah ki rafa'as semavati bi gayri amedin. Rafa'as semavat, semavatı yükseltti. Bi gayri amedin. Nasıl yükseltti? Direksiz olarak yükseltti. Taravnaha, siz görüyorsunuz, ona bakıyorsunuz semaya. Sümme steva alel arş. Sonra arşa hükmetti, arşı istiva etti. Ve sahhara şemse vel kamer. Güneşi ve ayı emrine boyun eğdirdi. Kullun yecri li ecelin musemma. Her biri bir vakte kadar, değil mi? Kendilerine takdir edilen vakte kadar akar giderler. Yudebbirul emr. Bütün işleri o idare eder. Yufassilul ayat. Ve ayetlerini açıklar.
لَعَلَّكُمْ بِلِقَاءِ رَبِّكُمْ تُوقِنُونَ. Umulur ki yani Rabbinize kavuşacağınıza kat'i olarak inanasınız siz. Cenab-ı Hak kardeşlerim kendini anlatıyor. O Allah ki semayı direksiz yükseltti. Şöyle bir bakın kardeşlerim ya. Allah Allah. Ya o güneşleri, ayları, yıldızları. Sırf bizim galaksimizde 300 milyar yıldızdan bahsediliyor. Güneş onların içerisinde orta büyüklükte bir yıldız ha. Onun içine de 1 milyon 300 bin dünya sığıyor. Allahu Ekber ya. Ve onlar gibi milyarlarca 300 milyar galaksiden daha bahsediliyor. Keşfedilen galaksiler. Her birinin içerisinde yine o kadar yıldızların oldu. Cenab-ı Hak o semayı nasıl yükseltmiş? Siz görüyorsunuz. O kudreti, o semayı bina edeni değil mi? Eseri gördükten sonra onu bina edeni, müessiri görmemek mümkün mü? Yani sen şunu diyor musun? Süleymaniye'yi, Selimiye'yi gördüğünde kendi kendine mi oldu diyorsun? Onun arkasında Mimar Sinan'ı görüyorsun değil mi? Cenab-ı Hak anlatıyor. Eseri gösteriyor. Onun müessirinin kudretini görün diye. Sümmesteva alel arş, arşı istiva etti. Burada bir teşbih var kardeşler. Arşı istiva etmesi, aslında arşa oturması. Ayetlerde böyle geçiyor. Ama Kur'an'da ve hadislerde bu müteşabih ayetler zikredilir. Bu tenezzülat-ı ilahiyedir. İnsanların aklını alamayacağı şeyleri Cenab-ı Hak onların fehimlerine yaklaştırmak için ne yapar? Onların anlayacağı şekilde anlatır. Bir sultanın hükümranlığını, onun hakimiyetini ifade etmek için ne dersin? Sultan tahtına oturdu dersin. Cenab-ı Hak da o hakimiyetini ne yapıyor? Arşa istiva etti, arşa oturdu ayetiyle zikrediyor. Ama sen Allah'a bunu mutlak manada alırsan ne yaparsın? Yoldan çıkarsın. Orada bir mecaz var, bir teşbih vardır yani. Müteşabihtir bu ayet. Bunun gibi çok ayetler var. Çok ayetler var. Konuya girmiyorum. Allah sonra ne yaptı? Arşı istiva etti. Ne demiştik? Güneşi ve ayı emrine boyun eğdirdi. Ve cealel gamera fihinne nuran ve ceale şemse siraca. Kameri bir nur değil mi? Bir gece lambası yaptı. Güneşi bir kandil yaptı. Emrine boyun eğdirdi. Kullun yecri li ecelin musamma. Hepsi bir vakte kadar böyle kendileri için değil mi, takdir edilmiş yörüngede yüzüp gidiyorlar. Ve huvellezî, o Allah ki meddel arda, yeryüzünü yaydı. Ve ceale fîhâ ravâsiye, ve o yeryüzünde sabit dağlar kıldı.
Ve enhara. Başka neler kıldı? Nehirler kıldı orada, değil mi? Ve min kulli semerati ceale fiha, ve orada meyveler kıldı sizin için. Nasıl meyveler? Zevceyn isneyni. Yani hepsinden birer çift, birer eş olarak, iki eş olarak. Yu'şul leylen nahar. Geceyi gündüze bürüyor kardeşlerim. Ya bunlar nasıl faaliyetler ya? Geceyi getirmek, gündüzü getirmek. İnne fî zâlike, şüphesiz ki diyor Rabbimiz işte bunda la âyâtin li kavmin yetefekkerûn. Düşünenler, tefekkür edenler, o kafalarının içerisindeki beyni çalıştıranlar için ayetler vardır. İnsan baksa görecek. Ve fil ardı gıtaun, ve yeryüzünde toprak parçaları vardır. Mütecaviratun, o toprak parçaları birbirine komşudur. Yani birbirine komşu, birbirinden farklı olan toprak parçaları. Tefsirde diyor ki bunun için, kimi verimli bir topraktır, kimi çakıllıdır, kimi kirlidir, kimi kumludur. Her birinde farklı topraklar vardır. Allah o topraklardan ne yapar kardeşlerim? Ve cennatun min a'nabin, üzüm bağları, ve zer'un, ekinler, ve nahilun, hurma ağaçları. Nasıl hurma ağaçları? Sinvanun, sinvanun çatallı hurma ağaçları ve gayru sinvan, çatalsız hurma ağaçları. Hurma ağacı böyle gövdesinde yükselirken bazıları böyle çatal verip kendi içinde bir ağaç gibi bir daha oradan yürüyor yani. Bazıları düz çıkar diyor, bazıları çatallı çıkar. Cenab-ı Hak onu anlatıyor. Yusqa bima'in vahid. Ayete bakın kardeşler. Yusqa sulanır, bima'in bir su ile ki vahid, tek bir suyla. Kardeşlerim ya, bir şeyden her şeyi, her şeyden bir şeyi yaratan bir zattan bahsediyor. Tek bir su, tek bir toprak. Bir geçiyorsun, bir bakıyorsun Allahu Ekber ya. Birinin rengi farklı, birinin tadı farklı, birinin kokusu farklı, birinin şekli farklı. Ya bir şeyden her şeyi yaratmak. Allah Allah. Ve nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Ve o meyvelerin bir kısmını da bir kısmına, ukul meyve demek, yenilen şey demek. Onların da bir kısmını bir kısmına ne yapıyoruz? Üstün kılıyoruz. İnne fî zâlike la âyâtin li kavmin yâgilûn. İşte akledecekler için, akledecek bir kavim için bunda ne vardır? Ayetler vardır, deliller vardır. Ve diyor ki Rabbimiz ve in te'acebe, eğer şaşacaksan fe'acebun kavluhum, şu söze şaşman lazım.
Eğer bir şeye şaşıracaksan şu söze şaşırman lazım. O söz ne? E izâ kunnâ turâben. Biz toprak olduğumuz vakit e inna lefî halqin cedîd. Yeniden bir yaratılışla mı yaratılacağız? Değil mi? İnsanoğlu bunu diyor. Kimin için diyor? Kimin için diyor kardeşlerim? Allahu'llezî rafa'as semâvâti bi gayri amedin. Semayı direksiz yükselten Allah için diyor. Güneşi ayı emrine boyun eğdiren Allah için diyor. Arşı istiva eden Allah için diyor. Yeryüzünü değil mi? Her işi yüdebbirul emr, idare eden Allah için. Yeryüzünü yayan, orada dağlar diken, orada nehirler geçiren, değil mi? Onları bir su ile sulayıp, onlardan üzüm bağları, ekinler, değil mi? Ölümünün ardından o yeryüzünü dirilten Allah için ne diyor? Biz öldükten, toprak olduktan sonra yeniden mi yaratılacağız diyor. Allah ne diyor biliyor musunuz kardeşler? Hani dedi ya akledin, tefekkür edin. Etmezsen ulaikellezine keferu bi rabbihim. İşte onlar var ya onlar, Rablerini inkar edenlerin ta kendileridir. Ve diyor ki Rabbimiz ve ulaikel a'lalu fi a'naqihim. Onların boyunlarında demirden halkalar vardır. Cenab-ı Hak boyunlarına, değil mi, o suçluların, mücrimlerin boynuna halkayı geçirirsin ya. Ve ulaike ashabun nar. Ve onlar ateşin ashabıdırlar. Hum fiha halidun. Ve orada ebediyen kalıcıdırlar. Sen şu aleme geleceksin, alemin sahibini tanımayacaksın. Yaratılışı göreceksin, değil mi? Sonra ya bu nasıl bir şey ya? Bir damla sudan insanı yaratan, onu yoktan var eden, baharı ölümünün ardından dirilten. Bahar da bir haşr-ı acayip değil mi? Bir mahşer-i azam yani. O ölmüş olan mevcudatı yeniden diriltmiyor mu Rabbimiz? Böyle bir zata insanı öldükten sonra diriltir mi demek? Nasıl bir sözdür ya? Cenab-ı Hak kardeşlerim kainat kitabını okumayı nasip etsin. Cenab-ı Hak aklı çalıştırmayı, tefekkür etmeyi, esere baktı mı müessiri görmeyi, kitaba baktı mı katibi görmeyi, fiile baktı mı faili görmeyi bizlere nasip etsin. Yoksa o eserde takılırsan, onun güzelliğinde takılırsan, Allah hesabına bakamazsan ne yaparsın? O eserin güzelliğinde boğulursun. Sonra Allah'ı anlayamazsın. Onun kudretini idrak edemezsin. Ondan sonra böyle değil mi? Nasıl yaratacak, nasıl olacak? Konuşmaya başlarsın yani.